Arkadaşlar e, merhaba. Bugün size İspenç e, civcivlerimi göstereceğim. İshal e, olmalarının nedenleri ve nasıl yapmalıyız. Arkadaşlar ishal olmalarının nedenleri genelde işte yazın çok sıcaklarda e, hayvanlar işte rutubetten, işte pislikle, kendi pisliklerinden, bir de zeminin iyi olmamasından dolayı e, ishal olurlar. Bu ishal ilerledikçe e, hayvanlarda zayıflama, kuruma ve ölüm gibi sonuçlar neden olur. Ben kendimce tecrübelerimle bir de biraz araştırarak e, şöyle bir çözüm buldum. Normal küçük bebeklerde veya çocuklarda da uyguladığımız e, patates haşlaması. Arkadaşlar haşlanmış patatesi e, civcivlerimize vereceğiz. Ben bunu daha önce e, broiler cinsi tavuklarında denedim. Şu an benim e, İspenç civcivlerimde öyle bir sıkıntı yok ama yine ben e, haşlanmış yumurta bir de haşlanmış patatesi rendeledim. Önlerine bıraktım. Afiyetle yiyorlar. Daha önce benim belirttiğim gibi broiler cinsi tavuklarımda e, sürekli ishal vardı. E, ben de şey yaptım. Patatesleri haşladım. İşte iki üç gün boyunca onların önüne bıraktım. Küçük küçük doğradım. Yediler. Bu ishal problemi kalmadı çok şükür. Ee, sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bizzat denedim, başarılı oldum. Onun dışında bir e, yakın arkadaşımın kümesinde e, şey aldım arkadaşlar. E, nar kabuğu. Nar kabuğunu da e, suluklarına bıraktım. Bu da ishal tedavisinde gerçekten çok e, faydalı olduğunu söyledi bana. Kendi, kendi tavuklarında, kendi İspenç tavuklarına da deniyorum. Ben de bunu denedim. Başarılı olduğunu gördüm. Çok şükür e, şu an tavuklarım sağlıklı, civcivlerim sağlıklı. E, İnşallah bunları böyle büyütüp anaç şekilde yumurtalarını alırız, civcivlerini alırız. E, beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, teşekkür ederim sizlere de beni izlediğiniz için. E, hoşça kalın.
I think I'm losing my mind.